Bu dersimizde akımın manyetik etkisini göreceğiz. Elektrik akımı geçtiği zaman bir telden etrafında manyetik alan oluşturur. Yani bu manyetizmanın temelindeki neden aslında elektrik akımıdır. Yani elektrik akımı da biliyorsunuz hareket eden yüklerden oluşuyor. Dolayısıyla eğer ortamda hareketli yüklü cisimler varsa, yani hareket eden artı eksi yüklü cisimler varsa bu artı eksi yüklü cisimler elektrik alan, yani elektriksel kuvvet haricinde ikinci bir kuvvet alanı daha oluştururlar. Bu da manyetik alandır. Şimdi şekilde görülüyor bakın, bir tane kablo var. Bu kablodan I gibi bir akımın geçtiğini görüyoruz. Yukarı doğru I gibi bir akım geçmiş. Etrafında da manyetik alan çizgileri oluşmuş. Bu manyetik alan çizgileri dairesel. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu bir çizim bu. Dairesel halkalar şeklinde oluşmuş manyetik alan çizgileri. Biz daha önce çubuk mıknatısının veya U mıknatısının arasındaki manyetik alan çizgilerini biliyorduk. Mesela U mıknatısı arasında hemen hemen düzgün manyetik alan çizgileri, yani paralel manyetik alan çizgileri oluşuyordu. Hatta şöyle bir hatırlamak için çizelim. Diyelim ki elimizde bir çubuk mıknatıs var. Kuzey kutbu, güney kutbu, güney ve kuzey kutbu olmak üzere. Kuzeyden güneyeydi manyetik alan çizgilerinin yönü. Bu şekilde eğriler şeklinde kuzeyden güneye çizilen eğrisel kapalı yollar şeklinde manyetik alan çizgileri vardı. Yönü kuzeyden güneyeydi. Mesela U mıknatısı olursa U mıknatısının arasında da diyelim ki şurası kuzey, burası güney. Yine kuzeyden güneye yaklaşık düzgün, yani paralel manyetik alan çizgileri oluşuyor. Bu durumda artık elimizde düz bir tel var. Sonsuz uzun, yani çok uzun düz bir tel var ve bu düz telden I gibi bir akım geçiyorsa bu akım etrafında da çember şeklinde dairesel manyetik alan çizgileri oluşuyor. Manyetik alan çizgileri ikinci şekilde de görülüyor bakın. Çember şeklinde tele dik olacak çemberler. Yani bu çemberlerin çembersel manyetik alan çizgilerinin düzlemi kabloya dik olacak şekilde oluşuyor manyetik alan çizgileri. Şimdi iki ihtimal vardır zaten biliyorsunuz. Çember üzerinde ya saat yönünün tersi olan yöndedir manyetik alan çizgilerinin yönü ya da tersi yöndedir. İki ihtimalden biridir. Bu dönme yönü hangi yönde? Yani bu çemberleri belirledik biz bir kere. Ne olacak bu çemberler? 3 boyutlu olarak düşünürsem kabloya dik düzlemde çemberler olacak. Fakat hangi yönde olacak onu bilmek için de sağ el kuralı diye geliştirilmiş bir yöntem var. Sağ el kuralı şöyle bulunuyor. Sağ elinizin baş parmağını akım şiddetinin gösterdiği yönde tutarsanız dört parmak, bu kıvrılan dört parmak dairesel manyetik alan çizgilerinin dönme yönünü gösteriyor. Demek ki bakın buradaki şekile göre dört parmak hangi yönü gösteriyor? Dört parmağın tırnaklarını şöyle ok gibi düşünürseniz ne olur? Şekilde gözüktüğü gibi bu yönde çembersel manyetik alan çizgileri oluşur. Yani sağ el kuralı iki ihtimalden hangisi? Saat yönünün tersinde mi, saat yönünde mi? Yani çember üzerinde iki dönme yönü vardır biliyorsunuz. Bu iki dönme yönünden hangisini bulmamızı sağlar sağ el kuralı?
Şimdi görüyorsunuz burada akım geçen bir tel sembolize edilmiş. Telden yukarı doğru bir akım geçiyor. Telden yukarı doğru akım geçerken sağ elin kıvrılan dört parmağı daire şeklindeki dik manyetik alan çizgilerinin yönünü gösteriyor. Bakın burada tekrar isterseniz şöyle inceleyelim. Yani yukarı doğru akım geçiyor kablodan. Demek ki artı yüklerin hareket yönü. Kablonun içinde artı yükler yukarı doğru akıyor. Akım şiddetini I ile gösterdik. Böyle bir akım şiddetinin olduğu yerde yukarı doğru akım geçiyorsa sağ elin baş parmağını yukarı doğru tutacağım. Sağ elin baş parmağı yukarı doğru tutacak. Dört parmağı kıvırdığım zaman bu kıvrılan dört parmak dairesel manyetik alan çizgilerinin yönünü gösterecek. Bakalım tekrar. Görüyorsunuz kıvrılan dört parmak dairesel halka şeklindeki manyetik alan çizgilerinin yönünü gösterdi. Bu simülasyonda da yukarı doğru giden bir gene akım var. Görüyorsunuz şurada kırmızı vektör göstermiş onu. Ve pusula iğnesini görüyorsunuz. Pusula iğnesi her zaman teğet duruyor. Yani bu dairesel manyetik alan çizgilerine teğet duruyor. Demek ki o noktadaki manyetik alanın yönü bu çemberlere teğet. Dairesel manyetik alan çizgilerine teğet çizersek manyetik alanın yönünü bulacağız. Mesela burada manyetik alanın yönü neymiş bulalım. Tam şu çemberden teğet çizersem pusulanın gösterdiği yön. Tam bu noktadaki manyetik alanın yönü buymuş. Mesela şu noktadaki manyetik alanın yönünü bulacağım desem 3 boyutlu olarak düşüneyim. O noktadaki mesela A noktası. A noktasındaki manyetik alanın yönünü bulacağım desem gene oradan teğet çizmem lazım. Yani çembere teğet çizerek, manyetik alan çizgilerine teğet çizerek biz manyetik alan yönünü bulabiliriz. O noktanın manyetik alanını bulabiliriz. Manyetik alan büyüklüğünü bulmak sağ el kuralıyla gerçekleştiriliyor. Peki eğer şeyi bulmak istersek, manyetik alanın büyüklüğünü bulmak istersek, yani elimizde düz bir kablo var, içinden akım geçiyor. Dolayısıyla etrafında manyetik alan oluşturur diyoruz da herhangi bir noktanın, yani bu kablonun, akım geçen kablonun yakınındaki herhangi bir noktanın manyetik alan büyüklüğünü nasıl bulacağız? Kaç Tesla o noktada manyetik alan var, nasıl hesaplayacağız? Bu uzaklığa bağlı ve akım şiddetinin büyüklüğüne bağlı. Bakın şuradaki formülde görüyorsunuz. B eşittir 2KI bölü D demiş. Burada I dediğimiz şey akımdır. Yani bu kablodan, düz kablodan geçen akım şiddeti. D ise söz konusu noktanın tele uzaklığıdır. Mesela bizim kablomuz şu. Diyelim ki ben şuradaki A noktasının manyetik alanını merak ediyorum. A noktasının tele olan uzaklığını alacağım. Tele olan uzaklık dik olmalı. Şöyle bir dik uzaklık seçerim.
Seçtiğim bu dik uzaklık D dersem, bu uzaklığa, noktanın kabloya uzaklığına D dersem 2KI bölü D formülünden A noktasının manyetik alanını hesaplarım. Buradaki büyük K harfiyle gösterilen sayı sabit bir sayıdır. Ortamın manyetik özellikleriyle ilgili. Ortam hava veya boşluksa bu materyalin manyetik özelliği K sabitiyle belirlenir. Ortamın manyetik geçirgenliği ile ilgili bir sabit bu. Hava veya boşluk için değeri K sabitinin 10 üzeri eksi 7 Newton bölü amper kare. Yani bu sorularda değişmeyecek. 10 üzeri eksi 7 yazılacak büyük K yerine. 2K I bölü D formülünden manyetik alanın büyüklüğü bulunacak. Şimdi manyetik alanın yönünün bulunması üzerine biraz duralım. Sağ el kuralı dediğimiz kural. Bakın buradaki şekilde uzun bir telden, kırmızı telden yukarı doğru I şiddetinde akım geçiyor. Görüyorsunuz, yukarı doğru I şiddetinde akım geçiyor. Dolayısıyla ben sağ el kuralını düşünürsem sağ el kuralına göre buna dik, yani 3 boyutlu olarak sayfa düzlemine dik çembersel halkalar olacak. Yani bu çemberlerin merkezinde bu kablo, kırmızı kablo olacak. Peki sağ eli baş parmağını yukarı doğru tutarsam, yani akım şiddetinin gösterdiği yön yukarı doğru. Akım şiddetinin gösterdiği yönde tutarsam sağ elin baş parmağını, kıvrılan dört parmak ne yöne doğru gösterir? Dört parmağı kıvırdığım zaman şuradan dışarı çıkar. Şu bölgeden, kablonun sol tarafından dışarı çıkar. Manyetik alan çizgileri sağ tarafından içeri girer. Düzleme dik ve dışa doğru olan vektörü, düzleme dik ve dışa doğru olan vektörü şu sembolle gösteriyoruz. Dışa doğru. Şu sembol.